Hava serindi ve yağmur yağıyordu. Aynı tempoda koşmaya devam ettim. Nerede olduğumu bilmiyordum. Umurumda da değildi. Sonsuza dek koşabilecek gibiydim. Sokak üstüne sokak geçerek nerede ışık gördüysem oraya koştum. Cebimde 5 kuruş param olmayışını da umursamıyordum. Dünya çok büyük, yağmur çok tazeydi o an. Kurak sezonda neden yağmur yağıyor? Hava nasıl bu kadar serin olabilir diye düşündüğümü hatırlıyorum. Ne kadar yüksekti gökyüzü. Zaman çok yavaşlamıştı. Oysa taş çatlasa 3 saat geçmişti. Koşarken bir yandan polisin nasıl bir çıkmazda olduğunu da giderek daha iyi anlıyordum. Sahip oldukları tek ipucu bendim. Bulduğumuz şeylerin ne kadar önemli olduğu bir kez daha kanıtlanmıştı. Ve ölüme ne kadar yaklaştığımı, hayatta olduğum için ne kadar şanslı olduğumu düşündüm. O el açılıp beni boşluğa bırakabilirdi. O an taş bir zeminde ağır ağır ölüyor olabilirdim. Gözlerimi kapadım ve daha hızlı kollarımı da iki yana açarak koşmayı sürdürdüm. Teyzem, Raphael bir şeyler buldu demişti ve polisin elindeki tek ipucu buydu. Sadece bu cümle tüm mahallenin aranmasına, benim de gözaltına alınmama yol açmıştı. Ama artık özgürdüm işte. En sonunda yavaşlayıp yürümeye başladım ve bu sırada sokağın diğer ucunda tanıdık bir yapı gördüm. Adını bilmiyordum ama bu yapı bana şehrin ticaret merkezi sayılan bölgede olduğunu söylüyordu. Bir asker heykeliydi bu. Oldukça yüksekti. Kılıcını çekmiş bekliyor, kim bilir hangi savaşta hangi saldırıya hazırlanıyordu. Özgürlük için savaşan silah arkadaşlarına seslenen bu askerin yanından daha önce birkaç defa geçmiştim. Doğruca yanına gidip başımı kaldırdım ve beni serbest bıraktılar dedim. Pes etmedim. Beni bırakmalarına hala inanamıyordum. Heykelse bağırmaya devam ediyordu. Yağmur birden şiddetini arttırdı ve daha önce çöp tepelerinde hissettiğim türden bir esinti başladı. Denizden gelen tayfun esintisinden farksızdı. Oysa tayfun sezonunda değildik. Askere bir kez daha bakıp çöp müymüşüm peki diye düşündüm. Sonra da bir kahkaha patlattım. Çünkü çöplük çocuğu yalan söyleyerek o kurnaz adamların elinden kurtulmayı başarmıştı. Çöp toplayan bir velet çantanın yerini ve içinde ne olduğunu çok iyi bildiği halde o odada yerde titreye titreye ben çanta bulmadım deyip durmuştu. Trene binip istasyona gitmiş, emanet dolabını bulmuştuk. Mektup da elimizdeydi. Ne anlama geldiğini henüz çözememiş olsak da çöplük çocukları çöplük polisinden çok daha öndeydi ve ben o adamları ötmemiştim. Yürümeye devam ettim. Beyoğlu'ya varmak 2 ya da 3 saatimi alacaktı. Ama ben yürümekten çok memnundum ve hangi yöne gideceğimi de biliyordum. Bu sırada tekerlekli bir çöp arabası iten yaşlı adam ve iki küçük çocuğa rastladım. Gece toplayıcılarıydı bunlar. Bana verebileceği bir sigarası olup olmadığını sorduğumda adamın bakışı epey tuhaftı. Yüzümün kanla kaplı olduğunu unutmuştum. Bana yarısı içilmiş bir sigara uzattı. Oturup birlikte içtik. Çocuklar ayakta durmuş bana bakıyorlardı. Kan içinde olmamın yanı sıra leş gibi de kokuyordum. Ama bunlar kimsenin umurunda değil gibiydi. Küçük kız 5 yaşlarındaydı. Kız mı erkek mi olduğu tam belli olmayan diğer çocuk 7 civarında görünüyordu. 7 yaşlarındaki ufaklık arabadan bir şişe su çıkarıp bana verdi.
Ben de suyun bir kısmıyla yüzümü yıkadım. Sonra da onlara veda edip yeniden koşmaya başladım. Size bir şey daha söyleyeyim mi? Evet, sanırım şimdi anlatacağım bunu. O gün bilgisayarların başındayken çantanın sahibi Jose hakkında bir şey öğrendik. Jose Angelico, huzur içinde yaz. Ne yazık ki ölmüştü. İsmi haberlere konu olmuştu. Gardo'nun önceleri onun için ya katilse diye sorduğunu hatırlıyorum. Ama o gün internette yaptığımız araştırmadan bambaşka bir gerçek çıkmıştı ortaya. Zavallı adam öldürülmüştü. Ölüm yeri neresiydi sizce? Bir karakolda ölmüştü Jose Angelico. Gazete onun polis sorgulaması sırasında öldüğünü yazıyordu. Beni sorguladıkları karakolda mı olmuştu? Aynı odada mı? Onu bile bile mi atmışlardı pencereden? Yoksa kazara mı olmuştu? Küçük bir parkın yanından geçerken içeri girmeye karar verdim. Ve gidip çimlere oturdum. Yağmur öylesine serin, öylesine hafif çiseliyordu ki büyük bir şok geçiriyordum sanırım. Bir süre orada oturup zavallı Jose Angelico'yu düşündüm. Ortada çok ama çok büyük, neredeyse tüm gazetelerde baş haber olmuş bir suç vardı. Ve Jose Angelico da şüpheli olarak tutuklanmıştı. Bilgisayar başından kalktıktan sonra gazetelerin durduğu yere gitmiştik. Beala'da hiç eksikliğini çekmediğimiz bir şey varsa o da eski gazetelerdir. Doğru gazeteleri bulmak fazla zamanımızı almamıştı. Ve orada ufak tefek üç yaşlı adam gibi oturmuştuk. Ben gördüklerimi sıçana okumuştum. O da meraklı gözlerle bana bakıp başını sallayıp durmuştu. Yazılanlara göre Jose Angelico'yu hırsızlık suçundan tutuklamışlardı. Tam 6 milyon dolar. Sırtımızı duvara yaslayıp bırakın 6 milyonu, 1000 doların nasıl göründüğünü hayal etmeye çalışmıştık. Gardo çalınan rakamı dolardan pesoya çevirmeye kalkışınca başına öyle bir kötü ağrı girmişti ki bir süre uzanıp dinlenmek zorunda kalmıştı. Kahkahalar atıp durmuş, 6 milyon doları cepleri doldurup yürümenin nasıl olacağını hayal etmiştik. Ama sonra gülmeyi bırakıp ciddileştik. Jose Angelico'nun polis karakolunda öldüğü söyleniyordu ve ben de bu yüzden o pencereden sallandığım sırada bile yalan söylemeye devam etmiştim. Jose Angelico ve o ciddi yüz ifadeli küçük kızı için. Bir de Jose'un yanında olduğunu düşünüyordum. Çünkü ölülerin geri geldiğini biliyorum. Tutuklanmasına yol açan suç çok üst düzey bir hükümet yetkilisine, devlet başkanının yardımcısına ait 6 milyon doları çalmaktı. Belki de bunu gerçekten yapmıştı ve parayı bir yere saklamıştı. Bizim bulduğumuz çantayı da tutuklanmadan hemen önce çöpe atmış olmalıydı. Sanırım o karakolda bunu ona itiraf ettirmişlerdi. Ve Beala'ya gelip o çantayı aramalarının nedeni de buydu. Gazetelerden biri onun hakkında biraz bilgi de vermişti. Küçüklüğünde kimsesiz bir çocuktu. Ama Gabriel Olondriz'in oğlu Dante Jerome Olondriz adlı biri tarafından evlat edinilmişti. Bulduğumuz mektubun üzerinde ismi yazan şu anda Kolva hapishanesinde tutuklu olan Gabriel Olondriz. Gazetede Jose Angelico'nun başkan yardımcısının evinde tam 18 yıl boyunca kahyalık yaptığı yazıyordu. Ayrıca 8 yaşında bir kızı vardı ve başka da hiç kimsesi yoktu. Mektubu Gabriel Olondriz'e yazması bu yüzdendi herhalde. Yağmur altında titreye titreye oturuyordum. Bir şeyden emindim. Bir şekilde Kolva hapishanesine gitmek ve o mektubu sahibine ulaştırmak zorundaydık.